Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Arka Sokaklar yeni bölümde neler olacak? Ali hapishaneden çıktıktan sonra neler yaşanacak? Ali ve Cevher karşılaşmasında neler olacak? Ekip ve Cevher arasındaki savaşta neler yaşanacak? Cevher'in yapacağı kötülüklerden sonra ekibi ve Ali'yi bekleyen tehlikeli olaylar ne? Pınar ve Ali kavuşabilecek mi? Ali ekibe geri dönecek mi? Arka Sokaklar dizimizden kimler ayrılıyor, kimler katılıyor? Dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Ali'nin ekibe geri dönmesini isteyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Ali'nin eski haline dönmesini istiyor. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde Ali mahkemeye çıkacak ve suçsuz olduğu açıklanarak serbest bırakılacak. Ali'nin serbest kalmasıyla birlikte beklenmedik sürprizler yaşanacak. Yeni bölümlerde Ali ile ilgili çok önemli gelişmelerin geleceğini sizlere söylemiştik. Ama izleyicilerin en çok merak ettiği sorulardan biri de Ali ve Pınar kavuşmasının olup olmayacağı. Pınar yeni bölümlerde Yağız'la boşanacak. Büyük ihtimalle yılbaşı arasından önce bu boşanma gerçekleşecek ve Ocak ayından sonraki bölümlerde Ali ve Pınar yeniden evlenecek. O büyük buluşma sonunda gerçekleşecek. Bazı sosyal medya hesaplarında ve haber sitelerinde Pınar karakterini canlandıran Elvan Dişli'nin diziden ayrılacağı ve Ali ile Pınar aşkının yeniden olmayacağı yazılıyor. Bu haberler kesinlikle doğru değildir. Elvan Dişli dizimizde olmaya devam edecek. Sezon sonuna kadar kesin olarak dizide yer alacak ve Ali ile tekrar evlenecekler. Arka Sokaklar dizimizin merakla beklenen 728. bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Fragmana baktığımızda yine merakta bırakan sahnelerin yaşandığını görüyoruz. Sizlere önceki analiz videolarımızda defalarca söylemiştik. Ali'nin hapishaneden çıkacağını ve asıl olayların Ali ile Cevher arasında geçeceğini, bölümde Ali hapishaneden çıkacak. Aslında Ali'nin çıkmasını sağlayan kişi de yine Cevher olacak. Cevher'in yapacakları Ali'nin hapisten çıkmasına yol açacak. Bu olaydan sonra ise büyük karşılaşma yaşanacak ve Ali ile Cevher yüz yüze gelecek. Yeni bölümlerde en önemli olayları yine Ali yaşayacak. Ekip Ali'nin serbest kaldığını duyunca hemen harekete geçecek. Ali ise her yerde Cevher'i arayacak. Cevher de Ali'yi adım adım takip ederek onun sonunu getirmek isteyecek. Aslında Cevher'in tek bir amacı var. Ali'yi ekibe karşı kullanmak. Hem Ali'nin ölmesini sağlamak hem de ekibi dağıtmak. Ali ile ekibin karşılaşmasında herkesin beklediği gibi kötü bir olay yaşanmayacak. Artık kötü şeyleri yaşayacak kişi Cevher olacak. Ali yapacaklarıyla hem kendisini aklayacak hem de Cevher'in işini tamamen bitirecek.
Ali serbest kaldıktan sonra herkes onu arayacak. Ama Ali ekipten kaçacak. Çünkü tek bir amacı var. Cevher'i bulup onu öldürmek, yaptıklarının bedelini çok ağır ödetmek ve sonunda Ali Cevher'in işini bitirecek. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediğimiz gibi Cevher'in sonunu getirecek kişi Ali olacak. 728 bölümden sonra yavaş yavaş Cevher kendi sonunu hazırlayacak. Kurduğu çeteyle büyük bir çıkmaza girecek ve Ali ile Cevher'in karşılaşmasından sonra tetiğe basılacak, Cevher'in sonu gelecek, herkes Cevher'in Ali tarafından öldürüldüğünü öğrenecek. Büyük ihtimalle 730 bölümde bu büyük olay gerçekleşecek ve Cevher tamamen ölüp diziye veda edecek. Arka Sokaklar dizimizin yeni bölümünde ekip Cevher'i yok etmeye çalışırken Cevher gücüne güç katmaya devam edecek. Sokaktan topladığı çocuklarla Cevherler adını verdiği yeni bir çete kuracak. Bu çeteyle her yere saldırmak isteyecek. Son olarak da Gazi'nin yerine gidecek. Ekip her yerde Cevher'i yakalamaya çalışırken Cevher yine bir fırsat bulup kaçacak. Ama son durağı Gazi'nin yeri olacak ve burada çok önemli olaylar yaşanacak. Tunç'un ve Metin'in başına gelecek olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Önceki bölümlerde Mesut Gazi'nin yerine giderek Tunç'a bir silah vermişti ve kendisini korumasını istemişti. İşte 728. bölümde Tunç o silahı kullanacak. Geç mi kalk, ne diyorsun, defolun, gidin lan buradan. Metin, gelelim en çok merak edilen olaya. Gazi'nin yerine saldırı yapıldıktan sonra ne olacak? Tunç ve Metin ölüyor mu? Dizden ayrılıyorlar mı? Cevher'in kurduğu çete Gazi'nin yerine büyük bir saldırı yapacak. Bu sırada Balaban ve Tunç arasında silahlı bir kapışma yaşanacak. Tetiğe basılacak ve kimin vurulduğu büyük merak konusu olacak. Büyük ihtimalle izleyicilere ters köşe yapılacak. Burada vurulan kişi Tunç olabilir. Ama hem Tunç'a hem Metin'e hiçbir şey olmayacak. İki karakter de dizimizde olmaya devam edecek. Kesinlikle ölmeyecekler ve diziden ayrılmayacaklar. Sadece Balaban ilk kez birini vurmuş olacak. Ya Metin'i vuracak ya da Tunç'u. Bu ve bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.